Ne? Sizler <laughs> Zeynep daha uyun ya. Kalksana. Ya o zaman ben seni rahatsız ediyorum. Ama ben sessiz olsam bunlar beni nasıl duyacak ya? Tamam. Mandı. Evet. Nerede kalmıştık? Sizlerle birlikte boyut kaslama ve hızlan hız videosunu izleyelim. Ama ama bir yıl önceki videomda bile en son gördüğüm üç abone var. Yapmayın böyle ama ya. Bunun beş yüz bin olması ge- pardon. Bunun elli bile elli bile olmamış ki. Yani ilk videomda bir yıl önceydi. Hatta bir yıldan bile fazla. Abone olun ya. Ben de size yeni videolar çekeyim. Daha güzel diye çekeyim. Böyle olmaz yoksa. Sa şu anda saat ha, şu anda onlar olacak. Tamam. Hadi şu videoları izleyelim. Ne bakayım YouTube'dan. Evet, ilk önce hız videosunu izleyelim. Ee, hangisi dersiniz, ben de size de neyi diyeyim, e, neyi diyeyim tam aç. Evet, John Palacio son ne diyor? Man Lunki. Oğlum otuz metreye yavaş hayvan gidemez lan. Evet, buradan bir sıkıldıysa hızlandırma gelecek. Oha, nasıl simetrik durdu kaplumbağayla bile başlatıldı lan. Salyangoz kaçta gidecek? Oha, altı saat. Demek ki tembel hayvan salyangozdan iki kat daha hızlıymış. Oğlum arada yüz metre valla. Gittikçe uzuyor metreler. King da yani Clutch da gitti. Boşta oradan da gitti. Tamam. Siz bunlar hayvanlar. Gırgır.
Oğlum arada sekiz yüz metre vardı diyeceğim de bu ne? dört saniye. Bir dakika, dört saniyede ve yetmiş sekiz milisaniyede giden araç ne lan öyle? Oğlum çita bile gelemedi ya. sekiz yüz metre. He. Allah Allah ya. Bunu bilmiyorum ben, altın kilometre. Aa, bunlar hangi hızlı gidemez mi? Su en yukarıdaki uçak mı lan? Aa, Latviya'dan da bunlar. beş saniye. Hadi ya hızı. Evet, yirmi dört saniye. Hayır. Eğer bunun saat ol, hali olsaydı bir gün eder. O roket mi lan? Bir saniye, yarım saniyede giden ne lan öyle? Hı. Evet, ateş topu gidiyor abi ya. Sadece on üç saniye on, on milisaniyede gitti. Yani nokta bir saniye. Su en yukarıdaki mermi mi o? Heh. Oha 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 oha. Ben sesi çok aç. Oğlum hiç o kadar kilometrelik yerde hiçbir araç gidemez lan. Galaksi mi o? Hı. O ne şimşek? Oğlum çita nasıl gidemedi lan? Evet. Tam mı dedim? Aha. Oğlum çita bile yüz günde gitti ya. Salyangoz kaç? Oha oha oha. Salyangozsa da altı bin sekiz yüz günde gitti. Bir yıl bile geç, bir on yılı bile geçti la.
Ah ne bit. Evet şimdi ise de alt, bu sanırım altı dakika on yedi saniye görmüştüm. Yok yok. Ben de konuşmadan öyle. Az önceki video üç dakika elli dokuz saniye geçti. Demek ki bu da böyle böyle geçiyor. Oha be. Şimdi ise de Speed Hız'ın finalini izleyelim. Ama daha çok var ya. Bunları da izleyen var. Böyle bir kanal var. Speed John Paris. Pardon, Liam John Paris. Şimdi burada hadi bu kim söyleyen Speed John Paris'ini izleyelim. Bu kalanlık ne lan böyle? Oha. Neredeyim? Evet bu. Oğlum ben elli kilometre gidiyorum. Bu ne? Ben kaçım? Bu dört nokta yedi kilometre hayatımda gördüğüm en hızlı giden bot. İşte King Cheetah. Oğlum King Cheetah olması lazım. Ne gerçek Cheetah yüz. Bir neyiz? Oğlum Cheetah beş saniyede gitti lan. Yok beş saniye. Sen botmuş o. Ben biz de on beş saniyede gittik. Oğlum şimşek mi Cheetah la? Biz kimiz? Ben person. O ne lan, biz neyiz? Ya bari erkek yapsalardı. Şşş. Tamam. Hayır engelleme. İşte da öyle bak. Bu kim? Oha ve gelelim son bu kanalın üçüncü videosunun finalına. Haydi bakalım. Evet bakalım beğenecek misiniz de bunu. Aman diyorsun bir. Oha ben ne kadar çok var. Bu müzik de sizi şaşırtabilir. Ta en küçük ve beş katmış. Kalalı bu. O ne lan, kumpur mu?
Yok, böyle bir araba görmedim hayatımda. Ben bunu da izlemiştim. Borgen. Böcek mi? He, yok. He, insan. Oğlum bu Eyfel Kulesi'ni bile geçmiş. Ne bu, bu Amerika'dan mı geldi? Yoksa en küçüğüyse de Türkiye'den Afrika. O ne? Ülke mi? Böcek. O ne? Amincik. Oha, dört iki yüz kırk beş metre diyor. doksan kat. Ship. Gemi. E az önce göstermişti ha bu bas. Oğlum o kadar uzun şey olur mu lan? Önü çok uzun. Bari mantıklı olsun. Titanic'ten bile uzun. Hem de o gemi uzunsa da bile de dört yüz gereksiz. O dinozor ne? Palvijosaur. Oğlum hani en küçük Microsoft oldu? Abi yapma. yüz kat olmasın ya. Ama. Ne? Bet koş. Sen o papan mıydı? O gördüğüm şey papan mıydı? Sen kaç metre? Oha be. O kadar milimetre küçük bir kuş mu? Bu ne lan? Ascus Rex. Oha, yedi metre kanadı açılı bir kuş mu var? Evet, dünyanın en küçük hayvanı. En büyüğü ne? Mavi balon, oha. Tire ağaç. Oğlum bu küçük lan. Oha, yüz metreye geçen bir ağaç mı olur lan? Yüze gelen ağaç mı? Sen o balık neydi?
İlerlet tamam. Samiye Fis boyu da da oğlum bu mikrop kadar boyutunda bu balıklar. Abi bu soyu nesli tükenen balığı niye gösteriyor? Mavi dudak mı bu balığın ismi? Oha iki bini bile geçiyoruz. yirmi iki metrelikmiş bu insert ne bu? Abi o kadar. Abi bu müzik beni çok irketti. beş bin kat. Bak dengeniz. Evet Thomas ve Anthony. Abi bu oyuncak değil la. Abi şaka mı yapıyor? Bu kadar uzun bir tren mi olur? Oğlum bu vagonla götürmek bile yıllar geçer. Abi şaka yapıyor. Ben bile göremedim treni. Mikrop kadar kadar. Oha yedi bin üç yüz elli üç kat büyük lan. D Gidi Bitti mi? Yok. John D ülke demektim. Ha gerçekten yok. En büyük ülke Rusya. Babam da söylemişti. Ben. Hı. Oha yedi bin dört yüz kat büyük mü sen küçük? Kepler ne? Kep Kepler ne dedi? Ne? Oğlum bu bayağı kilometre yani çok büyük. Evet benim gezegenim, hayal gücümdeki gezegen bu işte. Yani dinozorun yaşadığı bu mu? Bu Jüpiter'in diğer akraba. İsmi ne? Lergat. Oha, güneşi bile geçer la bu. Pardon pardon. Start, start yazdı. yirmi dört kilometre. Zaten Çin setinden bile fazla lan. Öyle gidiyor lan.
Oha. Bu da ama yirmi iki.
Yemek yapacak vaktin yoksa
Ya ya. Aa, aa bitmiş. O zaman da videonun sonuna gel. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olun. Zaten de uzun sürede abone olmuyorsunuz. İlk videomda bile üç abone görmüştüm ben en sonunda. Lütfen yapmayın, abone olun ya. Zaten de, de o güzel videolar sizin için çekiyorum. Evet, nerede kalmıştım? Ha. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.